Yeni ajan oynayacak varsa şunu alırım.
Entry oynarsan şey Duru salabilirim.
Yok. Gerek yok.
Kaç yaşına geldi arkadaşlar bu kız? Yani geçen gün yirmi üç mü oldu Ece?
<laughs> Evet.
Hala salabilirim diyor. Yani insan yaşından utanır şunu derken.
İşte.
Asıl benim demem gerekiyor o zaman.
Böyle insani şeyleri artık kontrol edebiliyor olman lazım. Altını bezleyelim o zaman.
Silahlar yeni.
Nasıl inanarak boş yapıyorum ama.
Utandım. Utandım. <laughs>
Buse orada dur, ses duyarsak hemen. Ah geliyor.
Var mı
Nereye atayım? Girişe mi?
Evet evet. Bekle.
Ortada düşman görüldü.
At.
Kaçış yok.
Tüm füzeler ateşlendi.
Oo, Şeyli çıkma.
Ah be yememiş.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok soldan yemiş.
Yemiş
Yük kalmadı.
Sage seksen dört, Reyna elli beş yedi.
Evet,
Olacaktı.
Yasemin.
İşimizi hızlıca bitirelim.
Efendim?
Seni arıyorum. Bir iki dakika açar mısın?
Açarım. Ara. Efendim.
Alo.
Efendim buyur.
Jack lütfen saydığına güzel kurul.
Savaştayım, susar mısın?
Ha başlamadı, kurul kurul.
Kurulmaya gidiyorum. Kapat kapat.
Tamam, kapattım.
Çok yazıyor. Kapat.
Tamam.
Başlıyoruz. Zarları alayım.
Geliyor geliyor. Bu se.
Aynı şey mi yapacağız? Aynı şey mi yapacağız?
Hazır ol, orada kal.
Buraya bakıyorum.
Beytti bu, beytti bu.
üç, iki, bir.
Tüm füzeler ateşlendi.
At sen at.
Pekala.
Helal.
Oo.
Spike B'de düştü.
Bomba gidiyor.
Bir düşman kaldı.
Ay! Ay ay ay.
İşte bu. Gel Beyza galiba. <laughs> Burada.
Düşman saldıran
Ay ay ay.
<laughs> Gençleştim resmen.
Alo. Alo karşı takım mı? Anamızı sövmeyin.
Güzel. Böyle devam edelim.
Oha, üç yüz on iki damage vurmuşuz. Abi en iyi ikili sanırım Deadlock artı şey ya.
Gel, gel. Gel gel aya gel.
Bir daha yemez bunlar bunu, çözdüler.
Yer, yer.
Bu ela bu ela.
Bu se aa, geliyor geliyor.
Tüm füzeler ateşlendi.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz altı yedi.
Ay ay ay.
Dikkat patlayıcı.
Ay ay ay.
Bir düşman.
Ay ay ay.
Bilsin be.
Alo.
Alo.
A F K koş bela.
Benim telefon çalıyor bir dakika.
Alo Belam mı?
<laughs>
Belamı bulmaya mı geliyorum ney? Alo.
Helal.
Resmen anılarım canlandı be.
At.
Tüm füzeler ateşlendi. Sonları geliyor.
Oy.
Oo.
Tek miydi bu ya gerçekten?
B'de düşman görüldü.
Bomba gidiyor.
Düşman saldıran başlangıcında.
Senin için.
Hedefler tespit ediliyor.
Ay ay ay.
Orada. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Gördüm onu, gördünüz onu. Mid'de saklanıyor şurada.
Mid'de aynen biri var. Ama burada biri daha var.
Ay ay ay.
Saldıran başlangıcında düşman görüldü.
Ay ay ay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok güzel burada.
<laughs>
Salıyorum. Helal.
Alo Mehmet Usta. Böyle duvar mı yapılır buraya? Allah seni kahretmesin.
Geliyor.
Var var.
Hala. Hmm.
Korkuyor. Orba dokunmaya korkuyor ya.
At.
Tüm füzeler ateşlendi.
A'da birden fazla
Dikkat patlayıcı.
Dolduruyorum.
Ya şöyle bir şey oldu. Ben kendimi bir an Breach zannettim.
Spike A'da düştü.
Heaven beni vurdu ya.
Kimse yok.
Drone gidiyor.
Sensör yok edildi.
Şimdi baş...
Hayır.
Ay ay ay.
Spike
Spike bizde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay ay ay. Ay ay ay.
Tüm füzeler ateşlendi.
Ay ay ay.
Bueno.
Spike yerleştirildi.
Helalsin.
Uy.
Ben küçük bir kızım,
En.
En
zararsızım, zararsızım. Karşı jet reportlasanız A F K'dan ya.
Bu işe hiç
Bir de tuşa
Ben
bulaşmamış olmayı
otomatiğe bırakmış.
yapalım dedim onu.
Dümdüz W iki yürüyor.
Galiba be.
Drone düştü.
Hmm.
Bomba gidiyor.
Ay ay ay.
Bu sen ne yapıyorsun?
Kızım ben biraz cesurum.
Tüm füzeler ateşlendi.
Attım vallahi basarsan bas. Ba- Yakalandı sağda.
Ay ay ay.
B'de düştü.
Heal var mı acaba?
Kapatalım buraları hocam.
Gördü mü acaba beni? Arka var kızlar, burası var. Beni gördü, imdat.
Siz kalın orada.
Allah rızası için Yasemin.
Geliyorum geliyorum.
Yasemin.
Bir düşman kaldı.
Aa Antwo.
Sen merak et.
Allah'ım Allah'ım.
Antwo
O da burada seksen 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 seksen.
Sarsılmışken niye çıkıyorsun?
Bana bakacak ki direkt.
Bir düşman kaldı.
Adios.
Son otuz saniye.
Helal kızlar
Helal.
Helal.
be.
Buna
B galiba.
Geliyor geliyor.
Tüm füzeler
Kaçış yok.
Reyna.
ateşlendi.
Yok bu arada fake attı.
Reyna var olabilir. Onu gördüm. Gelecek galiba.
Bomba gidiyor.
Reis anladı.
Kapatıyorum orayı.
Reis anladı.
Bariyer yerleştirildi.
O fake'i yemeyeceğiz
Reis çözdü
Şimdi
bir daha.
artık.
baş...
Biz de anladık.
Hedefler tespit ediliyor.
Uyu.
Yeterse yeter ya. Bu da A F K zaten.
Senden çok daha hızlıyım Ece. Ece! Geçeceğim oğlum seni.
Aha! Beni geçti.
Kollan orada.
<chuckles>
Ah lan!
Lan bana ne oldu lan? Ben bir yerlerden boyutlar arası geçiş müthiş yaşandı burada. Birden bir yere ışınlandım, bir şey oldu. Ece.
Kağıt üzerinde yazan isimlerden ibaret değilsiniz.
Efendim.
Yarışmak ister misin?
Birbirinizi kollayın.
Drone'un versus sen.
Abi drone daha hızlı bu arada.
Gel yanıma dur.
İnanılmaz hızlı.
Üç deyince tamam mı?
Aynen de.
Yasemin sen karşıya geç. Jürisin, tamam mı?
Ha ben de bitsin.
Heh.
Hadi geliyorum.
İlk önce kim gelecek?
Yeterli mi?
Atacağım farkı. Git git daha.
Şöyle durayım.
Koşarız. Git git oraya koşarız biz.
Ha daha gideyim. Ha tamam.
Koşarız herhalde.
Şu bura bura ucu ucu.
Vallahi Ece koşan bilemiyorum da. Hazır mısın?
Acımak yok.
Ben bilmem bak burada biter.
üç üç iki bir.
Hedefler tespit ediliyor.
Koş kızım.
Abi geçiyor beni.
Helal kızım.
Abi.
Gerçekten kovalıyor ya.
Çok hızlı bu. <chuckles>
Bu nasıl bir şekilde hala koşmaya devam ediyor.
Çok hızlı bu.
Dikkat patlayıcı.
Sarsıldı lan adam, niye vurmadın?
Sonları geliyor.
Ah be.
Bir yardım edelim.
Ay çok da kaçtı ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, görmedim onu şeyden.
Ay çok güldüm ya.
Rakip öldü.
Helalsin. En
Nice nice.
Ay enti.
be.
Allah kahretmesin ya.
Hadi bu sen.
<laughs>
Kaçtı.
Adamlara korku saldı abi yeter.
Tüm füzeler ateşlendi.
Sizin açma kapama tuşunuz yok.
İkimiz de senkronize bir şekilde aynı sayıda mermi
Ölmemeye dikkat edin.
Öyle tabii.
atıp duruyoruz. üç saniye tarayıp iki saniye duruyoruz.
Allah.
Silah verebilecek var mı?
Var var B arkası var, hızlı gelin. Stinger'ım var. Hiçbir şey yapamam.
Şimdi baş başayız.
Dingir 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 dingir.
Gerizekalı. Kopardı beni ya manyak.
Alo. Yakaladım lan.
Tüm füzeler ateşlendi.
Gizlice bakmak yok.
Abi yüz üç Sage doksan bir
Nalları
Öldü bir.
ay.
dikti.
Bir öldü sadece.
Helalsin helalsin.
Dolduruyorum.
Stinger'ı ben aldım.
Spike yerleştirildi.
Ay Sage aldım.
Bomba gidiyor.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Hedef vuruldu.
İşte.
Ay ay ay.
Aman. Sen bu Chamber'la niye bakışıyorsun?
Tek.
Bitecek ki o mermisi illaki oğlum, bitecek yani.
Oryantal yaptı.
Tüm füzeler ateşlendi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orada mermilerle dans ediyordum. Ringir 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 ringir.
Taraf değiştiriliyor.
Sen Stinger deyince ben de dingir dingir dingir.
Atakta nasıl yapacağız şimdi? <laughs> Stinger.
Zingirin.
Stinger mi?
Nefessiz kaldım.
Ah, çok komikti ya.
Alo ambulans mı?
Alo. <chuckles>
Evet burada bir kız nefessiz kaldı evet.
Ölüyorum da.
Alo. <chuckles>
Evet, sevgilisi ilk arayan kazanır. Aa.
Ah lan.
Ah be abi. Ulan ya.
Arkana bak.
Ben
Herkes
Ne oluyor oğlum?
İki dakika arkamızı dönmeye gelmiyor. Hemen gelmiş dayıyor ya.
Heaven'da I S O.
Dikkat patlayıcı.
Hareketleri kısıtlandı.
Site'da.
Ben küçük bir kızım. <laughs> Zararsızım. Şu chamber'dan o intikamı almam lazım.
Dolduruyorum.
Burası.
Ah!
Canımız çok az.
Ay ay ay.
Alo heal mı?
Lan o.
Ayakta kalan son oyuncu.
Başımıza gelenler.
Hedef etkisiz.
Bir tane kalmış olması lazım. Jet A F K.
Ana.
Enti.
Aklım çıktı.
Enti. My bad ya. Keşke oraya geçmeseydim. Oradan devam ediliyor zannetmiştim. Orada duvar varmış.
Mehmet Usta, bu duvarı kim yaptı?
Bu binayı yapan usta inşallah olur hasta.
Bak bak başka bir taktik, başka bir taktik. Şimdi buradan mutlaka pikleyecek.
Şarkıyı kim yaptı oğlum ya?
Ben oraya eğilme atıyorum. Mıhlıyorum.
Tüm füzeler ateşlendi.
Ama çok hızlı oldu. Benimki de yanlış yere gitti.
Gözlerini kapatalım.
Ay ay ay.
Senin için.
Dikkat patlayıcı.
Ananı vandal var ya.
Burada silah var.
Kur. Kur.
Spike taşıyıcı düştü.
Nasıl kurayım?
Hepsini Spike B'de düştü.
Ya Şerif zannettim şortiymiş. Bu nasıl şorti skin'i ya? İmdat.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay ay ay.
Ya bu
Oğlum Allah belamı versin. Bak sen şöyle görünce Şerif'e benziyor.
Hayır işte öyle değil bu arada. Benim olabilir.
Bir kill al onunla. Bak kill almadan gelme. Evet, yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor. Hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Bir de bir de bir de vurmuyor ya. yedi mermi tutmuş adam altmış sekiz damage yiyor ya.
Sen niye buraya geldin Spike sende?
yüz yirmi I S O. Helal.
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 Ulan iki dakika Ece'nin crosshair'ı çalayım dedim.
Neyse ay ay ay.
Eli
Dolduruyorum.
<laughs>
kazanmışlar.
Bakayım.
Bu ne güzelmiş kız.
Karşılarında beni bulacaklar.
Benim cross'a çok benziyor ama değil.
Kimin cross'u? Senin cross'un oğlum.
Hayır ya, benim crosshair'ım böyle değil.
Senden kopyaladım.
Kanka nasıl benden kopyaladın? Benim böyle bir crosshair'ım yok ki.
Siyah yaptım. Siyah yaptım sadece. Seninki beyaz.
Ama hayır, beyazı da böyle durmuyor ki. Bir saniye ya, nasıl yani?
Yok seninki. Sıfır sıfır yap bak tagını. Seninki. Bayağıdır istiyordum alamıyordum senden.
Şaka yapıyorsun.
Denk gelince hemen aldım.
Ne demek ya?
Gözlerini kapatalım. Kaçış yok.
Hı.
Oğlum ben de diyorum ki ne kadar güzel crosshair'mış.
Ya Buse.
Kendi crosshair'ime bir kere daha yükseldim lan.
Dolduruyorum.
Drone gidiyor.
<laughs> Bu cross'u çok bayağıdır arıyordum. Sende gördüm.
Kız Warlicia Cross yazınca çıkıyor benim bütün crosshair'lar ya.
Ya.
Hadi benim izleyiciler bilmiyor.
Bu rap abi.
Sen nasıl bilmiyorsun ya?
B'de düşman görüldü.
Tüm füzeler ateşlendi.
Arka yok arka yok. İkisi de sette.
Bomba gidiyor.
Bir düşman kaldı.
Nalları dikti. Ultim hazır.
Helal.
Sonları geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldü ki.
Savaş gayet iyi.
Şuraya atsana.
Sage'in
Tüm füzeler ateşlendi.
Bak bak bak. Yedi çıktı, gördün mü?
Bir düşman kaldı.
Ba.
Site'da.
Hani? Alo. Hangi site?
Ay.
Alo. Adam öldü.
Kendilerini bize denk adam öldü amına koyayım. Hata etmişler.
Madem oynamak istiyorsunuz.
At at at.
Tüm füzeler ateşlendi.
B'de düşman görüldü.
Adios.
Hadi yerine. Aa!
Görmedim.
Av başladı.
Önümüzden kaçtı.
Kız
Kız çık kız.
İkisi sindirildi.
Bu sefer işte.
Sonları geliyor.
Spike B'de düştü.
Atladılar onlar sayda ya.
Dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah belamı verdi. O ultiyi çok yanlış attım. Tam tersi atmalıydım.
Hep gelmiş lan.
Planda kötü giden bir şeyler oldu. Allah!
Abi.
Alo.
Telefon çalıyor, bir dakika.
Ece'nin mermisi gelmiş arkadaşlar, pardon.
Çalıyor saniye.
Hedefler tespit ediliyor.
Evet.
Salıyorum.
Patladım ya.
Helal.
Ben yokum. Defol buradan.
<laughs> Arkanda gap map yok mu ya?
Bir düşman kaldı. Dördüncü yerde.
Salaklık şaka mı?
Oğlum salak. Patlattı ya.
Helal.
Başka kimse kalmadı mı?
Bu el nasıl aldım onu? Ece seni bilmiyorlar.
Evet, Ece yine sızdı.
Beşli
Abi.
Allahu Ekber.
Alo. Alo.
Alo, eğim lab mi?
Abi bir şey duyamıyorum.
Son sayı.
Alo.
Sadece kağıt üzerinde yazan isimlerden ibaret
Alo. Alo. Ha tamam, Ece'nin mermisiymiş.
Yok.
Birbirinizi kollayın.
Ya.
Sonları geliyor.
Oyna oyna. Oyna oyna orayı.
Spike B'de Ayakta kalan son oyuncu.
Yasemin.
Adamlar çok geldi ya.
Anneciğim, Sana
Ses sensörü aktif.
Bu maç çok bindi be.
Savunucular kazandı.
Ellerine sağlık.
Ense
Biz troll oynadık ondan da.
Olsun, eğlenceliydi ya. Önemli olan eğlenmek. Ama Ece'nin mermiler benim eve geldi yani.
Yine de iyi ilerledik.
Birazdan zil çalar.
Ya yakışmadı benim sorgulama be kadın artık.
Kız maç M V P'sisin. Alam oyna.